Ay bu D V D'lerden banada verin. Çok merak ettim. Nasıl D V D'ler? Çok merak eğlenceli mi?
Böyle yuvarlak, pırıl pırıl, içi dışı bir dediğimiz.
Eğitici, öğretici.
Evet efendim, şimdi her şey internet üzerinden.
Tabii, tabii.
Eskisi gibi mekanik şeyler bitti.
Çok haklı.
Yani oğlum koş şuradan al benim kimliğimi de e, video, değil mi, video kasetçiden film kirala dönemi vardı mesela.
Hı. Şimdi bilhassa kendiniz mi çekiyorsunuz?
Yani gönül ister. Gönül ister tabii ama Türk sineması henüz buna hazır değil.
Kestik. Birlikte bir projede rol almayı düşünür müsünüz?
İnşallah. Estağfurullah.
Nilgün Hanım, e, siz de hani talk show'a zorlarsanız arkadaşımı.
Efendim?
Daha çok.
Hayır, teklif ederse tabii ki D V D'de ben de birlikte oynarsak niye olur?
Ay Nilgün!
Yani büyük bir zevkle.
Estağfurullah. Kendi kazdığım kuyuya boyun içi, boyun üstü atlamak istedim şu an.
Ben sana demedim mi babasını sor diye?
Ama işte sordum, o da ağa babasını anlattı bana. Yani daha üstüne.
Arkadaşım dedi ya.